Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle bugün obsidyenlerle cehennem adlı yere benim tatbirimle de ateş şehrine gideceğiz. Ve buraya giderken tabii ki de kendimize şundan alacağız. Biraz güçsüzüz. Bir altınım var. Biraz orada savaşacağız. Biraz kazma yapıp biraz kılıç yapalım. Evet. Biraz kılıç yapalım. Aşağı inelim. Biraz kılıç yapalım. Öyle gelelim. Ulan. Bunu nerede? Ulan sen var ya. İksir geldi ama. Panzehir değildir herhalde, değil mi? Panzehirmiş. Neyse. Biraz kazalım. Biraz kılıç yapmak için eşya biriktireyim. Şöyle maden gibi kazalım. Bunu. Neyse. Güzelce birkaç tane kazalım. Kılıç falan yapalım. Gittiğimiz yer çok kötü bir yer. Arkadaşlar artık adaya da yaşamı yapmayacağım. Neden derseniz adayı sildim. Çünkü yani canım sıkıldı. Yapacak bir şey gelmiyordu aklıma. Ama bunda bir adanın içinde durmaktan da sıkılmıştım. Burada biraz daha eğleneceğimizi düşünüyorum ben. Ne bileyim ki birlikte kardeşim falan çağırırım. Birlikte neler yaparız işte, bilmem neler, yarasalar var burada. Neyse. Hop, işte değişik şeyler yaparız. Sizin takdirlerinizle de ben elimden geldiğince modla tanıtmaya çalışacağım ama şu anda şunun tam versiyonu gelsin. Ben size tam versiyonunu yayınlamak istiyorum. Tam versiyonundan sonra şey yapacağız zaten. Aa, çakmağımız yok. Ne yapacağız? Arkadaşlar 5 dakika videoyu durduracağım. Çakmağımız evde yok. Ben onu şeye bıraktım. Orman köşkümü bıraktım. 5 dakika arkadaşlar orman köşküme gideceğim. Sonra videoyu açacağım. Sizinle birlikte bir yerde yapacağız şu obsidyenlerle. Neyse arkadaşlar 5 dakikalığına görüşürüz. Arkadaşlar geri döndüm. Yağmurda ve yağmurdaki canavarlardan falan kaçtım. Arkadaşlar şimdi de size söylediğim gibi kılıççılar falan yapacağız birkaç tane.
Yapalım. Tamam. Çünkü bayağı savaşacağız orada. Zırh da yapamadığımıza göre. Neyse. Arkadaşlar size söylediğim gibi çakmağa gidip aldım orman köşkünden. İleriki bölümlerde size orman köşkümü de gösterebilirim. Güzel bir yer ama biraz uzak. Ben de size onlar için megabyte harcayacak demedim. Ayrıca harcamayalım dedim. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam burası olabilir. Ama yükseklik 5 mi? Fazla bile. Neyse. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. 1, 2. Bunun için toprağa ihtiyacım var. Güzel. Şöyle yapabiliriz. Neyse. Bismillah. Açtık. Arkadaşlar sizinle birlikte portalımı açtım. Şimdi şunları şöyle kılıçları falan hep böyle dizelim. Çünkü bayağı savaş yapacağız gibi gözüküyor. Zaten şöyle sıraya dolduracak. Hah, tamam, bayağı savaş yapacağız. Kılıçla doldururum her yeri. Keşke yemekle mi alsaydım. Neyse. Zaten ilk videomuz, ben size biraz gösteririm. Biraz da gideriz. Arkadaşlar cehennemde şu yaratıkları öldürelim. Bazen içlerinden altın çıkıyor. Oo bak çakıl taşı şeyleri var. Onlardan biraz toplarım. Neyse. Şunlara bildiğiniz üzere bir tane saldırınız ordu gibi saldırıyorlar. Vurmaya yazı vermiyorlar. Oha ne çıktı? Altın çıkmadı mı? Çıkmamış. Neyse bir dahakine artık. Yemedi. Yine altın çıktı. Hadi iyi. Bir tane küçük altınımız çıktı. Onları birleştirdiğimizde bildiğiniz gibi küp altınlar elde ediyoruz. Şunlardan biraz toplayalım. Oo, bizi görmez ateş etmez.
Sana bak. Sakın gelme, sakın gelme. Hadi. Arkadaşlar bir dahakine kardeşimle gelirim belki. Bilmiyorum. Biraz ruh kumu alayım. Ruh kumu yok. Ruh kumlarını bile bildiğiniz üzere ruh kumlarında ki hani o bitki var ya, hani değişik bitki, işte onu yetiştirmek için alıyorum ben bunları. Ruh kumlarında yetişsin yetişsin bir yararım olur. Belki ruh kumlarından zombiler için tuzaklar da ayarlayabilirim. Işıklı. Şöyle bir tane kazma bak ya. Güzel kazma, kazma da olmaz. Bunu daha iyi. En azından şu şarjım. Şunlardan biraz toplayalım. Evimde ışığım hiç yok ya. Böyle büyük ışıklarım yok. Şöyle bir tane yaparsak bile yeter bana. Aa, burayı hiç, hiç görmedim. Uy, nasıl görmüşüm? Arkadaşlar burayı hiç görmedim. Ama korkuyorum. Aa, neden derseniz çünkü hiçbir şey üstümde yok. Göstereyim inanmazsınız. Böyleyim. Şu, yani bana bir vursalar zaten geberip gideceğim. Ama kesin buradan bir şey çıkar. Tuzak muzak olmaz. Neyse. Buradaki saldırıya uğramadığıma şükür etmeliyim. Burada bir okla vurursam yanarım. Neyse arkadaşlar, ben size bugünlük bu kadar gösterebilirim. Bir de çıkışa kadar sizinle birlikte geleyim. Gidelim. Aa, burası nasıl bir yer? Bir dakika şuraya bakalım. Merak ettim. Ölmezsek. Dur, ben korktum, buraya gitmeliyim. Burayı başka bölümde gidelim arkadaşlar. Çünkü üstünde şu an hiçbir şey yok. Hiçbir şey olmadığı için de biraz para falan biriktirip oyunda değişik şeyler yapayım. Hani altın falan biriktirip kendimize değişik şeyler yapalım. Arkadaşlar sizin de önerinizi, sizin yorumlarınıza bakıyorum. Yorumlarını çıkmıyor ya. Niye çıkmıyor? Allah. Hangi yoldan gittiğimi unuttum. Aşağı bakmaktan o çok zor. Beni görse zaten o yaratık, ben biliyorum ne olacağını, o hele yapan canavar. Yemek alaydım keşke ya. Neyse. Ben düşmedim değil mi bir yerden? Yani düşmedi, kalkmak geldi diyor. Aşağıdan geldik herhalde.
Evet, buradan geldik. Oh, kesin buradan geldik. Ulan, ulan dur. Arkadaşlar hemen şurayı kazalım. Özel o saldırıyor. Allahu Ekber. Arkadan saldırıyor salak. Nereye kaçacağımı şaşırdım var ya. Ölmezsem iyidir ha. Ah, portal orada. Koş ulan koş. Hepsi birden geliyor. Saldırmasınlar değil mi? Hadi ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ya da durun 5 dakika hemen kılıçlarımı alalım gelelim. Ben zaten o yaratığa da gösteririm günü de üstüme bir şey olmaz versin. Keşke karşılık verseydim, neyse. Zaten öldürdü beni. Allah, eşyam gelmiş. Oo. Daha neyini çıkaracağım? Arkadaş öldürmüşsün ki. Cehennemin dibindeyim ya. Ulan dur. Ulan sen istedin, çok kaşındın. Videoyu da sonlandırmak için geber lan. Kaşıntı. Hadi oh be. Geber lan. Ulan bir de bunu. Ulan Allah. Portal patladı. Allah. Arkadaşlar bugünlük bu kadar son bulsun. Ben gider şimdi canavardan intikamımı alırım. Neyse arkadaşlar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.